Amerikan üniversitelerine başvurular belli istisnalar dışında 1 Ağustos'ta başlar. Bu dönem öğrencilerin erken başvuru yapabildikleri dönemin başlangıcı olarak da değerlendirilebilir. Erken başvuru dönemi dediğimiz Early Action dönemi genellikle 1 Kasım ya da 15 Kasım arası dönemde sona erer. Erken başvuru neden önemli? Öğrenciler bu erken dönemde okullara başvurarak kabul alma şanslarını bir miktar artırabiliyorlar. Çünkü bu dönemde henüz bütün Amerika başvuruları yapılmamışken erken davrananların başvurduğu bir havuzda değerlendiriliyor bu başvurular ve sonuçta sonuçlarını da daha erken bir tarihte öğrenebiliyorlar. Burada Early Action sisteminde bir bağlayıcılık söz konusu değil. Öğrenci başvurusunu yapıyor, erken dönemde sonucunu alıyor ve isterse o okula ileride kayıt yaptırma ya da yaptırmama serbestisine sahip. Bir de bu dönemi daha sınırlı hale getiren yeni başvuru tipleri var. Buna da Restrictive Early Action diyoruz. Bazı okullar, özellikle daha kompetitif olan ve genellikle de Ivy League okullarından oluşan bir grup okul bu sistemi uygulamaya başladı. Restrictive Early Action'da öğrenci yine erken başvuru döneminde başvurusunu yapıyor. Ama burada bu başvuru tipini seçtiği için diğer özel üniversitelere erken dönem başvuru yapma hakkından vazgeçiyor. Ama devlet üniversitelerine yine erken dönemde başvuru yapabiliyor. Burada okulların bunu sınırlandırma, öğrenciyi sınırlandırmalarının nedeni öğrencinin kendilerini birinci tercih olarak isteyip istemediklerini başvuru değerlendirme sürecinde tahmin edebilmek, öğrenebilmek. Öğrenciyi bu nedenle sınırlandırıyorlar. Ama daha sınırlandırıcı, hatta bağlayıcı bir başvuru tipi daha var ki biz buna Early Decision diyoruz. Early Decision'da öğrenci yine erken dönemde başvuru yapıyor ve okula bir sözleşme imzalayarak bu sözleşmeyi öğrencinin velisi, danışmanı ve kendisi imzalayarak okula eğer erken dönemde o okuldan kabul alırsa o okula kayıt yaptırma sözü veriyor. Yani diğer başvurularını geri çekme sözü veriyor. Bu başvuru tipleri dışında diğer başvurular genellikle Regular Decision başvuruları olarak adlandırılabilir. Standart dönem başvuruları. Bu dönemin deadline'ı, yani son tarihi genellikle Ocak ayı içerisinde, ocağın ilk yarısı içerisinde oluyor.
Biraz daha konuyu karmaşıklaştıran bir şey var ki bazı okullarda bu regular dönem içerisinde yine öğrenciyi kendilerine bağlayabilmek için ED2 dediğimiz ikinci bir bağlayıcı başvuru tipi geliştirmiş durumdalar ve öğrenciye bu seçeneği de sunuyorlar. Yani öğrenci ED2 başvuru yaparsa o okuldan regular dönem içerisinde kabul aldığı takdirde regular dönem içerisinde yaptığı diğer başvuruları imzaladığı sözleşme gereğince geri çekmek zorunda kalıyor.